Ey Türk gençliği! Birinci görevin Türk bağımsızlığını, Türk Cumhuriyeti'ni sonsuza dek korumak ve savunmaktır. Varlığının ve geleceğinin biricik temeli budur. Bu temel senin en değerli hazinendir. Gelecekte de yurt içinde ve dışında seni bu kaynaktan yoksun kılmak isteyen kötü niyetliler bulunacaktır. Bir gün bağımsızlığını ve cumhuriyetini savunmak zorunda kalırsan, görevine başlamak için içinde bulunacağın durumun olanaklarını ve koşullarını düşünmeyeceksin. Bu olanaklar ve koşullar çok elverişsiz bir nitelikte görünebilir. Bağımsızlık ve cumhuriyetini hedef alacak düşmanlar, bütün dünyada benzeri görülmemiş bir zaferin temsilcileri olabilirler. Zorla ve hile ile kutsal yurdun bütün kaleleri alınmış, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve yurdun her köşesi ele geçirilmiş olabilir. Bütün bu koşullardan daha acı ve daha korkunç olmak üzere yurdun içinde iktidarda bulunanlar aymazlık, sapkınlık ve dahası hainlik içinde bulunabilirler. Dahası bu iktidar sahipleri kişisel çıkarlarını istilacıların siyasal istekleriyle birleştirebilirler. Ulus, yoksulluk ve sıkıntı içinde harap ve bitkin düşmüş olabilir. Ey Türk geleceğinin çocukları! İşte bu ortam ve koşullar içinde bile görevin Türk bağımsızlık ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Bunun için gereken güç damarlarındaki soylu kanda bulunmaktadır.